Selamünaleyküm arkadaşlar. Marea Brava orijinal kaset çalar teybine U S B, Multimedya Player ve A U X girişinin nasıl yapıldığını daha önceki videomda göstermiştim. Şu anda da araca takıldı. Şu anda nasıl araçtaki çalışır e, şeklinde halinde göstermek istedim. Şu an teybimiz radyo bölümünde. Buraya daha önce de göstermiş olduğum gibi multimedya player'ımızı takmıştık. S D kartımızı takıyorum. S R C tuşuna basıyorum. A U X bölümüne geçiyor. Tekrar kumandamdan açılışını yaptığımda otomatik olarak direkt görüyor.
Seni üzeyim derken git gide.
Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde seste herhangi bir parazit, herhangi bir bozukluk yok. Bu üç milimetrelik jack girişini göstermiştim. Onu da aracın içinde buralarda hani kablo görmek istemediğimden onu da buraya monteledim. Dişi jack olarak değiştirdim. Gayet de orijinal oldu. Herhangi bir şey yok. Kolay gelsin arkadaşlar. İnşallah sizler de yardımcı olmuşumdur.